Yıl 1923. Kurtuluş Savaşı'nın ardından yorgun ama dirayetli bir milletin kaderini belirleme zamanı gelmişti. Mustafa Kemal Atatürk'ün zihninde bunun cevabı netti. Öyle ki Ankara yolunda, Haymana civarında bir dinlenme anında defterine yazdırıyordu o tarihi cümleyi. Devletin şekli Cumhuriyet'tir. Ve takvimler 28 Ekim 1923'ü gösterdiğinde Çankaya Köşkü'nde yakın arkadaşlarına o büyük kararı ilan etti. Efendiler, yarın Cumhuriyet'i ilan edeceğiz. Ertesi gün 29 Ekim 1923'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan önergeyle Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyet'tir maddesi oy birliğiyle kabul edildi. Alkışlar eşliğinde milletin egemenliği ilan edildi. İşte o an bugün özgür ve bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atılmış oldu. Dün bir defterde yazılan, Çankaya'da dillendirilen ve mecliste alkışlanan bu büyük vizyon, bugün her nesilden her bir Türk vatandaşının gururla taşıdığı mirasımızdır. Cumhuriyet, milletimizin birliği, özgürlüğü ve bağımsızlığı. Bu, Cumhuriyet'in yaşayan destanıdır. YaşasınCumhuriyet!